Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep artık Songül'ün ve Gözde'nin oyunlarını hepsini ortaya çıkarsın ve Halil artık teyzesine ve Gözde'ye gereken dersi verip onları şehirden göndersin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zeynep ise artık Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapıp hamile kalsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Songül en son Halil'in getirdiği doktordan kurtulduktan sonra rahat bir nefes almaya başlayacak ve her zaman Zeynep'e eziyet edecek ve Zeynep her ne kadar Halil'le Fransa'ya gitmek istese de Songül yüzünden şimdilik bunu erteleyecek. Ve sonradan Zümrüt Hanım'la konuştuktan sonra Zümrüt Hanım Songül'ün ayakta gezdiğini Zeynep'e söyleyecek. Ve Zeynep bunları duyduktan sonra Songül'le konuşacak ve Halil her ne kadar Songül'le Zeynep'in konuşmalarına şahit olsa da şimdilik Zeynep Songül'ü ayakta gezerken yakalamadıktan sonra Halil'e bir şey anlatmayacak ve en son Songül'e tuzak kurduktan sonra Songül'ün yürüdüğünü videoya çekecek. Gözde ise artık amacının ne olduğunu Zeynep'e belli edecek ve Zeynep de Gözde'nin amacının Halil'i elde etmek olduğunu gördükten sonra onun da ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak. Hatta ileriki bölümlerde Songül'ün videosunu yakaladıktan sonra Songül'e çarpan kişinin Gözde olduğunu anlayacak ve Songül ile Gözde'nin kendisini oyuna getirdiğini anladıktan sonra bu ikisine gereken dersi verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.